Evet arkadaşlar, ilk ele alacağımız tekniğimiz benzetim, yani diğer ismiyle simülasyon. Arkadaşlarım isimlerini karıştırmayın. <clears throat> Genelde metafor tekniğiyle benzetimi karıştırıyoruz. Yani dikkat edeceğiz azıcık. Benzetim dendiği zaman aklımıza simülasyon tekniği gelecek arkadaşlar. Simülasyon tekniği şöyle bir şey. Şu fotoğrafta gördüğünüz gibi bir şey. Gördüğünüz gibi yapay bir ortamda araba e, sürme ya da herhangi bir şekilde bir iş aletini çalıştırma ile ilgili bir simülasyon ortamı. Gördüğünüz gibi ortam gerçeğe benzetilmeye çalışılmış elinden geldiği kadar. Bilgisayar yazılımlarından da destek alınmış. Böyle bir tekniktir, yani analoji tekniğiyle çok bir alakası yok. Nedir bu teknik? Ne yaparız? E, ne şekilde uygularız? Onu konuşalım sizinle. Şimdi arkadaşlarım, bazı davranışların sınıf ortamında kazandırılması zordur, pahalıdır. Hatta bazı davranışların kazandırılması risklidir. İşte biz bu tip davranış, deney ya da becerileri çocuklara, bireylere daha az maliyetle, daha kısa sürede ve daha az riskle yapay ortamda ya da bilgisayar yazılımlarında kazandırabiliriz. Az önce gördüğünüz gibi. Sanırım bir iş makinesinin simülasyonu bu arkadaşlarım. Gerçek bir iş makinesi üzerinden bu sürücülere eğitim verilse pahalı olur, riskli olur, beceri haline gelinceye kadar tekrar edilmesi zor olur. Ama gerçek bir iş makinesine benzer bir ortamda görüldüğü gibi bilgisayar yazılımları ve yapay ortamlardan destek alınarak bu kişilere arkadaşlarım beceri haline gelinceye kadar tekrar etme olanağı veriliyor. İşte tekniğimizin temel mantığı bu. Bilgisayar dedik, yapay ortamlar dedik, maketler, modeller kullanılabilir. Şu ifadeyi ben çok önemsiyorum. Sonuçları kestirilemeyen deney. Ne demek sonuçları kestirilemeyen deney? Arkadaşlar mesela riskli olabilir. Bir risk olabilir. Deneyi yapacağız ama sonuçlarını bilmiyoruz. Her şey olabilir. Belki de çok maliyetli olacak bize. İşte böyle bir durumda sonucunu kestiremediğim bir deneyde ben yine bilgisayar yazılımlarından ya da yapay ortamlardan, yani özetle simülasyonlardan, benzetimden yararlanabilirim. Bu tekniğin faydaları nedir? Arkadaşlarım bir pilot eğitiyorsunuz diyelim ki. Şimdi bu adama siz gerçek bir uçak üzerinden eğitim verseniz yeteri kadar tekrar yapamaz. Beceri haline getiremez. Ama simülatörler sayesinde arkadaşlarım, simülasyonlar sayesinde birey beceri haline gelinceye kadar tekrar etme olanağı alıyor.
Ayrıntılı gözlem sistemin daha iyi anlaşılması olanaklarını verebilir simülasyonlar. Öğrencideki kaygı ve gerilim durumlarını azaltır. Yine pilot eğitimleriyle ilişkilendirirsek arkadaşlarım. Bir pilotu eğittiğiniz zaman gerçek bir uçuş ve gerçek bir uçak üzerinden eğitim verdiğinizi düşündüğünüzde arkadaşlarım kişi kaygı ve gerilimden kaynaklı, hani şu genel uyarılma durumlarından kaynaklı öğrenmesi zora girer. Ama simülasyonlar sayesinde kişi daha rahat bir ortamda psikolojik olarak çok gerilmeden eğitim almış olur. Bunu da sağlıyor, unutmuyoruz bunu da. Şu maddeyi ben çok önemsiyorum. Teori ile uygulama arasındaki boşluğu doldurur. Ne demek istiyorum arkadaşlarım? Buraya pür dikkat kesilelim. Şurada bir pilotluğun kitabı olsun. Bu pilotluğun kitabı. Bu da bir uçak olsun. Benim şimdi resimler çok kötüdür. Aha, bu bir uçak. Bu da gerçek bir uçuş. Sorum şu arkadaşlarım. Pilotluğun kitabını okumuş birisi, yani teori olarak çok iyi bilen birisi, gerçek bir uçuş deneyimi yani uygulama için hazır mıdır? Yani pilotluğun kitabını bitirdikten sonra ben uçabilir miyim? Hayır. İşte arkadaşlarım bu boşluğu, bu boşluğu teorik bilgiyle gerçek bir uçuş deneyimi arasındaki boşluğu simülasyonlar doldurur. İşte bu geçişi, bu geçişi sağlayabilmemiz için şuraya, tam buraya yapay ortam deneyimleri koymamız lazım. Simülasyonlar koyacağız. Unutmuyoruz bu lafı. Güzel bir sınav sorusu olabilir. Sınırlılıklarına bakarsak, ancak tahmin niteliğinde sonuçlar verir. Ne demek istiyorum? Bir yangın tatbikatı yaptık. Yangın tatbikatları bir simülasyondur. Peki bir insan yangın tatbikatında başarı elde ettiyse gerçek bir yangın anında da aynı başarıyı gösterebilir mi acaba? Sonuç itibariyle bu sadece bir tahmindir çünkü gerçek bir yangın yapmadık biz. Sonuçta yaptığımız tatbikat yapaydı. O yüzden de arkadaşlarım sonuçları tahmin niteliğinde olacaktır. Başka bir örnek daha vereyim. Uçağa bindiniz, pilotunuz konuşuyor. Diyor ki size, simülasyon eğitimimden sonraki ilk uçuşumla sizlerle beraberiz diyor. O uçaktan anında inersiniz arkadaşlarım. Çünkü biz biliriz ki simülasyonda başarılı olmak gerçek durumda başarılı olacağımız anlamına gelmez. Ha, simülasyon ne kadar gerçeğe benzer olursa gerçek duruma transfer etme ihtimali de o kadar yükselir. Tabii ki bu noktada simülasyonun gerçeği yansıtması çok önemli. Uyduruk bir yangın tatbikatı etkili olmaz ama gerçekçi bir yangın tatbikatı daha verimli olacaktır arkadaşlarım. Unutmuyoruz bunu da. Yani model gerçeği yansıtmazsa geçerliği düşük olur ve tahmin niteliğinde olur. Bilmem hatırlar mısınız? Bir televizyon kanalında şöyle bir cehennem simülasyonu olmuştu. Komik bir sahneydi. Eğer işte yarattığınız yangın tatbikat sahnesi buradaki kadar saçma sapan ve gerçekten uzak olursa simülasyon tekniği amaca ulaşmaz. Yine yukarıda bir bilgisayar yazılımından aldım arkadaşlarım. Bu bir avatar karakter. Bu da bir fabrikadaki işleyiş. Yani sonuçta iş güvenliği eğitiminde kullanılabilir. Burada kişiler bilgisayar yazılımlarında klavyeden şu avatar karakteri yönlendirerek işte cihazların içerisine girip cihazları tanıma şansı buluyorlar. Bu şekilde bilgisayar yazılımları da olabiliyor arkadaşlarım simülasyonlarda. Bir de arkadaşlarım çocukları mutlaka hedeften haberdar edeceksiniz simülasyon tekniğini kullanırsan, kullanırken. Eğer hedeften haberdar etmezseniz, yani arkadaşlar bu yaptığımız şey bir yangın tatbikatıdır. Bu bir uçuş eğitimidir. Hedeften haberdar etmezseniz çocuk tarafından yapacağınız simülasyon oyun olarak algılanır ve ciddiye alınmaz. O yüzden de ciddi bir ortam yaratmamız, hedeflerden de haberdar etmemiz gerekiyor simülasyon tekniğinde, benzetim tekniğinde. Örneklere bakalım. Deprem anında yapılması gerekenleri gösteren bir bilgisayar oyunu. Evet, yani şunu düşünün işte. Bunu deprem anında yapılması gerekenlerin e, kontrol edildiği bir bilgisayar oyunu olarak düşünün arkadaşlarım. Çocuk buradaki karakteri yönlendirerek deprem anında nereden çıkacağını öğrenebilir. Bütün tatbikatlar arkadaşlarım, bütün tatbikatlar simülasyon tekniğidir. İş güvenliği eğitimi için yapay bir maden ocağında eğitim verme. İşçiler arkadaşlarım gerçek bir maden ocağında çalıştırıldığı zaman risk olabilir. Bir patlama gerçekleşebilir. Sönmüş bir yan, e, maden ocağı arkadaşlar bu noktada kullanılabilir. Böylece işçilere yapay bir maden ortamında iş güvenliği eğitimi verilebilir. <clears throat> Tıp öğrencilerinin kadavra üzerinden çalışması ya da özel pistlerde sürücü eğitimi verilmesi yine simülasyon örneğidir. Çok önemli bir not yazdıracağım arkadaşlarım. Simülasyon tekniğinde notumuz şu. Benzetim tekniğinde tekniğinde öğrenci aktif olmalı. Size şöyle bir tuzak kurabilirler arkadaşlarım. İyi dinleyin tuzağı. Bir sosyal bilgiler öğretmeni deprem tatbikatıyla ilgili çocuklara video izletmiştir dedi. Video izletti.
Tatbikat videosu izletti der hatta, daha da sizi düşürür. Tatbikat videosu izledim. Şimdi simülasyon olabilmesi için benim o tatbikatın içinde olmam lazım. Yani ben bir birey olarak yangın tatbikatında ortada olmak zorundayım. Yani orada bir katılımcı olmak zorundayım ki onun adı simülasyon olsun. Ben başkalarının yaptığı bir tatbikatı izlediğimde bu simülasyon olmuyor. Bunun adı arkadaşlarım, daha anlatmadım size, gösteri olabilir. Yani demonstrasyon olabilir ancak. Buraya dikkat ediyoruz. Benzetim tekniğinde, yani simülasyon tekniğinde öğrenci aktif olacak arkadaşlar. <clears throat> Bugün göreceğimiz bir diğer teknik aslında biz öğretmenlerin çok da yabancı olmadığı bir teknik arkadaşlarım. Adı mikro öğretim. Mikro öğretim arkadaşlar beceri geliştirmede kullanılabilir. Mesela ders anlatma becerinizi geliştirebilir. Bireyin yansıtıcı düşünmesini sağlayabilir. İleride düşünme becerilerinde ben size daha detaylı anlatacağım yansıtıcı düşünmeyi ama şimdilik öz değerlendirme diyelim. Bireyin yansıtıcı düşünerek hatalarını görmesi, hatalarından ders çıkarması amaçlı kullanılır. Çünkü arkadaşlarım birey burada kamera kaydına alır, alınır. Kamera kaydına alınır. Daha sonradan bu kayıtları izler birey ve kendi eksikliklerini de görme şansı bulur. Bu önemli bizim için, hatta çok önemli arkadaşlarım kamera kaydı. Öğret, yeniden öğret anlayışına dayanır. Ne demek olduğunu anlatacağım. Arkadaşlar mikro öğretim ilk etapta yaygın kullanım noktasında bakıldığında eğitim fakültelerinde öğretmen yetiştirmede çok yaygın kullanılıyor. Öğretmenler çıkıp bir ders sunumu yapıyorlar. Velhasılı bu sunum kameraya alınıyor. Sonra kamera kayıtları tüm sınıfla beraber değerlendirilip hataları söyleniyor. Kişi de görüyor hatalarını. Sonra tekrardan performans sergileniyor. Böyle bir teknik. Bakalım. Bir planlama yapılır. Zaten her şeyin başında bir planlamanın olması gerekiyor. İkinci noktada performansın sergilenmesi ve kaydının alınması. Bu kayıt çok önemli. Kayıt olmazsa hiçbir anlamı kalmaz. Sonra video kayıtlarının izlenmesi, performansının değerlendirilmesi, alınan dönütler ışığında performansın tekrarlanıp hazırlanıp bir daha sergilenmesi, yani ikinci sunum arkadaşlar. İkinci sunum da kaydedilir ve değerlendirilerek çalışma bitirilir. Adı da buradan geliyor. Öğret, yeniden öğret. İki kere sunum yapıyoruz. İkisini de kayda alıyoruz ve ikisini de değerlendiriyoruz. Bu teknik sayesinde sunum yapan kişi kendisini başka insanların gözünden görme şansı buluyor. Kamera kaydından kaynaklı. Kendisini aslında kameranın gözünden görüyor. Bu durumda özetle kendisini başkasının gözünden değerlendirme fırsatı buluyor. Arkadaşlar biz öğretmenler ders anlatırken kendi hatalarımızı göremeyebiliriz. Çünkü mesela ben de ders anlatırken hatalarımı göremeyebilirim. Neden göremiyorum? Çünkü kendime bir başkasının gözünden bakamıyorum. Ama Kendi ders anlatımımı bir kamera kaydını alıp sonra da bu kamera kaydı üzerinden kendimi izleseydim, aslında beni dinleyen arkadaşlarım üzerinden kendimi görmüş, hatalarımı daha iyi yakalamış olurdum. İşte bu teknik kendimizi başkalarının gözü üzerinden de görmemizi sağlayarak müthiş bir öz değerlendirme aracına dönüşüyor arkadaşlar. Mikro öğretim tekniği. Önemli bir notumuz var. Çok önemli bir not. Mikro öğretimde sunum süreleri çok uzun tutulmamalı arkadaşlarım. Hani sunum yapıyoruz ya, burada kamera kaydını alıyoruz. Çünkü iki sebepten kaynaklanıyor. Birincisi, dönütün, dönüt vermemiz lazım kişiye. Mümkün olduğu kadar kısa sürede verilmesi lazım. Şimdi kişinin performansı kırk dakika sürse, ya kırk dakika sonra dönüt vereceğiz demektir. Ama bu sunum süreleri arkadaşlar beş, on, on beş dakika, yani çok uzatılmamalı. beş on dakika hatta. Sunumunu yapsın, hemen kaydı izleyelim. Hemen kaydı izleyip hemen dönütlerini verelim ki kişi hatalarını çarçabuk görsün. Sonra ikinci sunuma geçsin. Diğer sebebi ise arkadaşlar, e, sunum uzadıkça iş de uzamaya başlar. Anlatayım. kırk dakika sunum. E tamam. E kırk dakikada bunun kamera görüntülerini izleyeceğiz. Etti seksen dakika. E kırk dakikada ikinci sunum. Etti yüz yirmi. E kırk dakikada ikinci sunumun izlenmesi yüz altmış dakika. Nereye yapıyorsun? Böyle bir etkinlik hiç ekonomik olmaz. O zaman sunum sürelerini çok uzatmamamızın iki sebebi varmış arkadaşlarım. Bir, dönütün olabildiğince çabuk verilmesi. İki, ekonomiklik. Şu not çok önemli. Ö S Y M bu notu hiç sormadı. İnşallah bu sene getirecek bize. Mikro öğretim tekniğinde çocuk, ifademe dikkat edin, farklı kaynaklardan dönüt alabilir. Normalde dönüt öğretmen veriyordu. Diyelim ki normal bir derste. Ama bakın mikro öğretimde ben kaç kaynaktan dönüt alıyorum? Bir, akranlarım bana dönüt verebiliyor. Ya abi bak bu sunumu yaptın ama şurada hatan vardı. Şurayı doğru yaptın. Akranlarım dönüt veriyor. Öğretmenim dönüt veriyor. İşte Alpay bak şurada hata yaptın sen, dikkat et diyor. Üçüncüsü, kamera sayesinde kendime de dönüt veriyorum. Öz dönüt. Ben uydurdum bu kelimeyi. Kendi kendime de dönüt verebiliyorum arkadaşlarım. O zaman burada şunu fark ettik mi? Mikro öğretim tekniğinde birey çok sayıda kaynaktan dönüt alıyor. Dikkat lafa. Çok farklı kaynaklardan dönüt alıyor. Sadece öğretmenden değil, akranından da dönüt aldığı gibi kendi kendini de değerlendiriyor. Şimdi arkadaşlarım buraya kadar işlediklerimizden hareket ederek bir soru çözelim sizinle. Sınavda çıkmış sorular.
iki bin yedi K P S S. Benim girdiğim yıl. Arkadaşlar ben iki bin yedi K P S S'ye girdiğimde bu soruyu yanlış yaptım. Size yanlış yaptığım soruyu şimdi anlatacağım. Ee, ben çok böyle hızlı soru çözen bir insanım. Çok dikkatsizim soru çözerken, özellikle, özellikle arkadaşlarım böyle çok hızlı çözmekten kaynaklı biraz da dikkatsizim. iki bin yedi K P S S'de Türkiye ikincisi olmuştum ben. Belki de Türkiye ikincisi olmamın sebebi bu soruyu yanlış yapmam. Belki de bu soruyu doğru çözsem Türkiye birincisi olacaktım. Bakalım nasıl yanlış çözdüm onu da anlatayım size. Simülasyon tekniğini bilmediğimden değil, soruyu böyle zırt diye hızlı çözdüğümden, biraz da özgüven fazla olunca hiç soruya bir daha dönmedim bile. Arkadaşlar ben bu soruyu çözerken şuna baktım. Çocuklar çiftliklerde ürün yetiştiriyorlar, tamam mı? Bak. Çiftliklerde ürün. Gördüm ürünü, malak gibi gittim projeyi işaretledim. Hatta bana da saçma geldi. Ya dedim böyle saçma proje mi olur? Çocuklara biz nasıl tarım ürünü yaptıracağız? Böyle bir proje sıkıntılı olur falan dememe rağmen ben direkt diğer soruya geçmiştim. Sanki çok da acelem varmış gibi. Hiç soruyu okumadım bile arkadaşlar. Tamam. Görüyorsunuz böyle hızlı soru çözmenin zararları. Türkiye birincisi olacakken ikincisi yapıyor seni. Şimdi soruyu adam akıllı okuduğumda, cevaplar açıklandığında Allah'ım dedim nasıl ben böyle bir hata yaparım? Soru yayınlandı. iki bin yedi K P S S sorusu. Bakalım benim yanlış yaptığım soru nasıl bir şeymiş. Fen bilgisi dersi için hazırlanan bir eğitim yazılımında. Ben burayı hiç okumadım bile. Ya çocuklar bu tarım ürünlerini eğitim yazılımında, yani bilgisayarda yapıyorlarmış. Haberim yok. Hiç okumadım bile onu. Bilgisayar yazılımlarında, yani eğitim yazılımlarında kullanıcıların ulaşacağı hedef çevreye en az zarar verecek en karlı ürünü yetiştirmektedir. Yazılımı kullanan öğrenciler, yani çocuklar tarım ürünlerini yazılımda yapıyorlarmış. Ben de ne zannediyorum biliyor musunuz bu soruyu? Gerçekten tarım ürünü yetiştiriyor bu çocuklar. O yüzden de bana saçma gelse de projeyi işaretlemiştim. Tabii ki cevap benzetim olacak arkadaşlar. Çünkü bütün bunlar bilgisayar yazılımlarında yapılıyormuş. Farm benzeri, şu hani Facebook'ta farm benzeri bir oyun var ya, onun gibi bir oyunla yapıyorlarmış. Gitti bir net. Eksi bir yirmi beş. iki bin dokuz K P S S. Öğretmenin kullandığı yaklaşım teknik hangisidir diye bir soru. Sıkça yaşanan depremlerin ardından öğretmen programlarında deprem konusuna önem vermeye başlamıştır. Meral öğretmen deprem sırasında neler yapılması gerektiğini öğretmek üzere önceden hazırladığı slaytları öğrencilerin önceden hazırladığı slaytlarla öğrencilerini bilgilendiriyor. Slaytla öğrenciyi bilgilendirmek anlatım tekniği arkadaşlarım. Yani depremde yapılması gerekenleri hoca slayttan anlatıyor. Bu bir anlatım tekniği. Bunu bunu çizdik. Sonra da öğrencilerine uygulama yaptırıyor. Ha, deprem anında yapılması gerekenlerin uygulanması ne olabilir? Bu bir tatbikat olabilir.
O zaman cevabımız simülasyon anlatım yapmış bu hoca, Edirne olacak. Tarihi değer niteliğinde bir soru iki bin bir K M S, ilk K P S S. Öğretmen yetiştirmede kullanılan bu teknikte öğretmen adaylarının sınıfta sunduğu dersler videoya kaydedilir. Bu kayıtlar sonra tüm sınıfın katılımıyla gözden geçirilir. Çok basit bir soru arkadaşlarım. Tabii ki sorumuzun cevabı mikro öğretim. İpuçları çok bariz zaten. iki bin iki K P S S sorusu. Yine bakın benzer bir soru. Öğretmen adaylarının meslek öncesi eğitiminde mesleki uygulamalarıyla uygulamalarının videoya kaydedilerek bu kayıtların bu kayıtlara dayalı tartışmalarla mesleki gelişimlerini sağlayan teknik diye bir soru sorulmuş yine. Sunumlar yapılmış, videoya kaydedilmiş, kayıtlar izlenmiş, değerlendirme yapılmış. Yine cevabımız mikro öğretim arkadaşlarım. iki bin beş K P S S. Yukarıda özellikleri sıralanan öğrenme öğretme tekniği yaklaşımı hangisidir? Daha çok hizmet öncesi öğretmen eğitiminde kullanılır. Yine bak aynı ipucunu vermiş. Dersler kısa, beş on beş dakika tutulur ve kaydedilir. Söylemiştim zaten, kısa tutulmalı demiştim. Kaydedilen süreç sınıf içinde izlenerek tartışılır. Öğrenci sayısının az olmasına dikkat edilir. Öğretme becerileri gözlem ve dönütlere, yani geri bildirimlere göre tekrarlanarak geliştirilir. Yani bir daha kişi aynı sunumu tekrarlar diyor. Cevabımız yine basit sorular olduğu için çok durmuyorum. Mikro öğretim. Evet, bu soru kaliteli bir soru arkadaşlarım. iki bin on K P S S sorusu. Mikro öğretim yöntem ve tekniğinin kullanıldığı bir sınıfta Meral sınıf arkadaşlarına örnek bir ders anlatımı yapacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Meral'in mikro öğretim uygulamasında en fazla önemlemesi gerek, önem vermesi gereken şeydir? Kendi öğretimini değerlendirmeyi planlama, sınıf arkadaşlarıyla iyi ilişkiler kurma, örnek ders anlatımının görüntü kaydını el, yani görüntüyü kaydetmesi. Arkadaşlarım en önemlisi budur. Sen görüntüyü kaydetmezsen akranın seni değerlendirebilir ama sen kendini değerlendiremezsin. E peki mikro öğretim tekniğinde en önemli amaç neydi? Kişinin kendini değerlendirmesiydi. Kişinin kendini değerlendirebilmesi için kaydetmiş olması lazım. Burada en güçlü çeldirici Adana. Kendi öğretimini değerlendirmeyi planlama diyor ama dikkat edin. Bak şu planlama lafı olmasaydı, kendi öğretimini değerlendirme deseydi o zaman soru sıkıntılı olurdu. Ama burada kendi öğretimini değerlendirmeyi planlama demiş. En önemlisi bu planlama değil. En önemlisi bu durumda bunun kayıt altına alınmış olması. Çünkü kayıt altına alınmazsa hiçbirisi gerçekleşmeyecek. Cevabımız Ceyhan.
iki bin on beş daha yakın zamandan bir soru. Öğret, uygulat, düzelt, yeniden uygulat ilkesine dayanan direkt bilgi sorusu arkadaşlarım. Ne demiştik biz mikro öğretim için? Öğret, yeniden öğret demiştik. Niye böyle bir ifade kullandık? İki kere sunum yapıyoruz. E peki iki sunum arasında da düzeltmeleri veriyoruz kişiye. Böylece öğret, uygulat, düzelt, yeniden uygulat şeklinde uygulanmış oluyor. iki bin on beş K P S S, bir sürücü kursunun trafikte yaşanan tehlikelerden korunmayı trafiğe çıkmadan önce kazandırmak için direksiyon eğitiminde aşağıdakilerden hangisini kullanması en uygun olur? E sürücü kursu trafikte tehlike var diyor. Adamı şimdi ben nasıl çıkartayım gerçek bir caddeye? Götürürüm özel hazırlanmış bir piste, o özel hazırlanmış pistte çocuğa araba sürdürürüm. Böylece daha az riskle, daha az tehlike ve maliyetle beceriyi kazandırmış olurum. Bunun da adı simülasyon. Ehliyet kursuna giden arkadaşlarım zaten bunu yapmışlardır. Evet arkadaşlar, şimdiki tekniğimizin adı beyin eseri tekniği. Geçen derslerde beyin fırtınasını görmüştük. Bunun adı da beyin eseri. Şimdi ben beyin eserini şöyle yazacağım. Beyin eseri diye yazdım şöyle. Şu B'nin çubuğunu bilerek sildim. Orada bir çubuk var ya, o çubuğu sildim. Çünkü bu üç, yani bakın beyin kelimesindeki B harfinin şu çubuğunu sildiğinizde geriye bir üç kalacak. O üç bizim için önemli olacak. Arkadaşlar beyin eseri tekniği beyin fırtınasından kırma bir tekniktir. Beyin fırtınasına çok benzer. Adları da benziyor zaten. Genelde sınıf kurallarının belirlenmesi amaçlı kullanılıyor. Her öğrenciden üç fikir alınıyor. O yüzden ben bu çubuğu silerek o üçü ön plana çıkardım. Nasıl uygulanıyor anlatayım ben size. Şöyle bir anlatayım. Şimdi arkadaşlar sınıfı nasıl temiz tutmalıyız diye bir konu atarım ortaya. Bu beyin fırtınası olur. Herkesten fikir alırım. Sınıfı nasıl temiz tutmalıyız? Herkes ilk aklına geleni söylesin derim. Beyin fırtınası olur. Beyin eserinde bir konu üç başlığa ayrılmalı. Şimdi konumuz bu. Temizlik. Beyin eseri olabilmesi için benim bu konuyu üç alt başlığa bölmem lazım. O üç bizim için önemli. Temizlik mesela sınıf temizliği olsun, okul temizliği olsun, bir de kişisel temizlik olsun. Üç başlığa ayırdım. Sınıfım kalabalık değilse bireysel, kalabalıksa da gruplar halinde uygulayabilirim. O dert değil. Ben bireysel uygulayarak anlatayım. Her öğrencime üç tane kart veririm. Dikkat! Her öğrencime grupla uyguluyorsam da her gruba üç tane kart veririm. Dağıttım üçer kart. Dedim ki çocuklar bu kartlardan birisine sınıf temizliği ile ilgili, diğerine okul temizliği ile ilgili, diğerine de kişisel temizlikle ilgili görüş ve düşüncelerinizi yazın dedim.
Fikirlerinizi yazın dedim. Hepsi o kartlara yazdılar. İşte sınıfı şöyle temiz tutmalıyız, böyle tutmalıyız falan falan. Hepsi görüşlerini yazdı. on öğrencim olsun. Onundan üçer kartı topladım. Sınıf temizliği ile ilgili kartları bir yere koydum. Okul temizliği ile ilgili kartları bir yere koydum. Kişisel temizlikle ilgili kartları da bir yere koydum. Yani bütün görüşleri sınıflandırdım. Sonra aldım elime sınıf temizliği kartını. Evet, arkadaşınız şöyle şöyle demiş. Yazdık tahtaya. Bir arkadaşınız bunu demiş. Bir arkadaşınız şunu demiş. Öbür arkadaşınız bunu demiş. Aynı şeyi söyleyen varsa bir daha yazmam zaten tahtaya. Sınıf temizliği ile ilgili bütün görüşleri tahtaya yazdım. Evet çocuklar, şimdi okul temizliği ile ilgili kartları okuyorum dedim. Okul temizliği ile ilgili topladığım kartlardaki fikirleri de tahtaya yazdım. Kişisel temizlikle ilgili görüşleri de tahtaya yazdım. Artık benim tahtamda şöyle bir şey oluşacak. Şurayı kullanabiliriz. Temizlik, sınıf, okul, kişisel. Bir sürü görüş. Böyle yazdık. İşte sınıftaki öğrencilerimin temizlikle ilgili üç alt başlıktaki görüşleri. Peki bu temizlikle ilgili görüşleri sene başında sınıf kurallarını oluşturmada kullanılabilir işte. Mesela sınıfın temiz tutulması ile ilgili kuralları ortaya koymuş olursunuz. Beyin eseri tekniğimiz de bu arkadaşlarım.